Action!
İrem ne dedi?
Dedi.
İrem niye diyorsun?
Oo.
Şikayet edin abi.
Uy, çok iğrenç. Hmm, ağzıma boğa girdi.
Nerede lan?
Size demedim benim her dediğime inanmayın diye. Çocuklar.
Herkese merhaba. Aslan parçaları.
Böyle mi yapıyorum ben?
Nasıl yapıyor?
Bir daha yap.
Herkese merhaba. Aslan parçaları.
Tamam neyse. Ayrıca Aslan Parçaları hoş geldiniz diye açıyoruz.
Aslan parçaları. Hoş geldiniz.
Tamam hadi açalım artık yeter. Aslan Parçaları hoş geldiniz. TikTok hayat hilelerinin beşinci bölümünde yine beraberiz. İlk hayat hilemiz şampuan, şeker ve e, deterjandan slime yapacağız. Ama bunu bir süre bekletmemiz gerekiyordu. Ve ben bunu evde yaptım. Bir de üstüne üstlük evde unuttum. Ama oluyor. Aslan Parçaları kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Değil mi o?
Fairy.
Diğer çamaşır suları.
<laughs> Birazcık şampuan.
Gözümde canlanır.
Biraz da şeker ekledim. Şimdi bunu karıştırınca slime oluyor. Bu arada gerçekten oluyor yani. Ben denedim evde. Ama bu birazcık donuyor dolapta.
Dolap.
Buzdolabı.
Tam dolap nerede?
Şurada. Ben evdekini şey yaparım. Fotoğrafını çeker veya videosunu.
Çatalı nereden aldın?
Evden getir.
Niye kaşık getirmedin?
Çünkü kaşık getirmeyi unuttuğum için çatalın arkasıyla <laughs> karıştırıyorum. Bence oldu bakayım.
Oğlum Z kuşağı çok zeki ya.
Bak oluyor ama birazcık donması gerekiyor.
Ya tamam.
Gördün mü?
Bu olmadı ama bence slime değil.
Bu oluyor. Bu donuyor dolapta.
Tam oluyor da.
Sonra slime oluyor zaten.
E tamam ama donmuşunu getireydin.
Tamam, onu videonun sonunda bakarız ya.
Tamam. Bu hayat hilemiz başarılı. Buna tik atıyoruz. Şimdi diğer bir hayat hilemiz ise bantı aslında nasıl bantlamamız gerektiği.
Aa evet. Biliyorum ben bunu. Mantıklı.
Normalde bantı böyle atıyorum tam bu eklem yerleri kesildiğinde yaptığımızda şey hareket alanını kısıtlıyor ya. O yüzden bantın iki yanından böyle kesiyormuş.
Sonra bunları çapraz bağlıyormuşuz. Eda verdiğim bant şey tutmuyor, yapışmıyor bile. Yaram kanıyor şu an.
İyi de yaran yok ki.
İlla bunu laf alacak.
Sana bir yara açmak lazım.
Getirin bıçağı.
Ne biliyorsun kardeşim, belki yaramız var.
Şu makasla parmağını kes hemen.
Tamam, sonra bunu da çapraz yapınca. Bak hareket ediyor.
Bak.
Hayat kolaylaştıran bir hile. İşte buna da tik atıyoruz. Bu da olur. Diğer bir hayat hilemiz ise yüzen renkli yaprak yapacağız. Şuradaki şişeyi bana versene.
Tanrı istemezse yaprak düşmezmiş.
Ya da dur, bu çok büyük oldu.
İnsan ölmezmiş.
İnsan ölmez mi?
Bir su daha içsene ya.
Sen Tanrı mısın?
Peki ben içeyim.
Ya da şunu içine dök.
Beni öldürdün. Eşime dostuma beni
Tam şunu içine dök.
Bunu kim içmiş?
güldürdün.
<laughs> Bilmiyorum. Ya döksene içine, içmeyeceğim. Bardağı lazım.
Hadi canım.
Hmm, ağzıma boya girdi.
Ne girdi?
Boya.
Ne boyası girdi?
Bir şey var orada. Kemal kalemi çekti torbacı gibi.
Ay.
Sinerji seni ya.
İğrenç.
Bak.
Ay çok kötü oldu. Ay.
Ne yapıyorsun?
Tamam, ben bununla yapacağım. Sen onu çıkart.
Sessiz söylemenin hiç ifadesi yok.
Ya bunun mürekkebini buraya damlatıyoruz, tamam mı?
Ozer gelecek dedim. Yumurtaya kötü kötü baktı.
Sonra bunu suya bıraktığımızda arkasından şey geliyormuş, beyaz. Bak bak oluyor. Baksana.
Baksana.
Görüyor musun?
Vallahi billahi.
Arkasından böyle. Gördün mü?
Şubat'ı salladım tuttu.
Ya arkasından böyle şey gibi, hani motorun arkasında motor yağı olur ya, renk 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 gibi.
Ha, anladım. Ha?
Bu da öyle oldu işte. Yani çok işine yarar mı?
Yarar mı?
Yaramaz. Bu hayat hilemize de tık atıyoruz. Diğer bir hayat hilemiz aslında hayat hilesi değil. Bir kolaylıkmış. Birinizin kolu lazım bana. Bak şimdi yüzüğü böyle koyduğunda, kolunu çevirdiğinde bazı insanların kolundan düşüyormuş şey yüzük, bazılarından düşmüyormuş.
Bayağı bir kolaylık sağlar insanlar kolunda yüzük taşıdığı için.
Yani. Evet.
Bak benim düşmüyor.
Herkesten düşer ya.
Bak düşmüyor.
Kanka benimkiler düştü.
Hayır, bunun kolaylığı ne? Bana onu söyle.
Bilmiyorum, hayat hilesiymiş.
O yalan ya. Burası çukur olunca düşmez işte.
Al şuraya koyayım. Şunu dener misin?
Yolla. Altın mı bu?
Hayır.
Yemin et.
Yemin ederim.
Yok yok, çakma da zaten.
Koy bakayım kolunu.
Oo,
Aa!
Kaslara bak be.
At yüzüğü, devam edeceğiz.
Tamam devam.
Yüzük lazım.
Sebep?
Devam ediyorum çünkü.
Aynısı mı?
Birkaç yerden aynen bir tane daha var. Bozuk paralarla at.
Bir yüzükle bütün programı yap bitireceğim mi?
Hayır, bir tane daha var. Bu sefer bozuk paralarla.
Tam bir vizyonsuz ya.
Atsana. Nerede?
ayağının ucunda.
Şurada.
Ayrıca hile yapmayacaktık. Hamsili yüzüğümü çalma diye yaptım.
Hamsi yüzük mü olur?
Tam bir mecüc ya.
Hamsili, hamsili yüzüğünü zaten.
Ama çok...
Almak istiyorum.
Devam ediyorum. Diğer bir hayat hilemiz ise bozuk parayı kolay yoldan kolumuzda nasıl tutabiliyormuşuz? Çok saçma da bunu ben yapamayacağım.
Çok önemli bir şey çıktı buraya.
Bak şimdi bunu böyle koyuyor musun?
O jöhte yapmıyorlar mıydı onu? Oraya koyup tak alıyor ya böyle.
İşte öyle onu
Refleks oldu.
O kurşun değil mi lan?
yapacağım.
Ha?
Kurşunda yapıyor onu.
Kurşun dolu, para dolu.
Kurşun ha. Kurşunda yapıyor. Adam böyle yapıyor.
Ya ne var oğlum ya?
Kanka.
Kanka yok.
Şöyle atacaksın, tutacaksın oğlum.
Yap.
Benim
Öyle yakalıyorlar mı?
Bunu yapamazsam göreceğim seni.
Hayır ya.
Sen onu oturarak zaten yapamazsın ki.
Üçünü birden mi tutacaksın?
Evet.
Ha?
Neden?
Üçünü birden mi tutacaksın?
Beşini birden tutuyor adam.
Ayakta yapman lazım.
Tak alıyor.
Nasıl?
Ama o adam jö.
E, im imkanı yok, yapamam.
Ayakta yapman lazım.
Ayakta nasıl yapacağım? Bu sefer şeyden çıkacağım.
Oturarak bence hiç Oturarak hayatta yapamazsın. Oturarak vurabilirsin kolunda.
Aynen.
Dikkat et. İkisini de yerine vurursan
Masaya vurabilirsin.
Ee, kaldım böyle.
ee yaparsın. Kaldı öyle. Almadan kalsın öyle.
Kalk ayağa kalk. Oradan ayarlıyor.
Bekle.
Ya bunu da tutabilirim.
Şuraya düştü şeyler, versene.
Daha kalkamadın.
Tamam, bunu şimdi böyle mi yapacağım pat diye?
Elin gavurunu. Yani senin yapman gereken o muydu?
Şöyle alabilir misin?
Evet.
Ya biraz fizik bilin abi.
Kaç?
Çok cahil bunlar.
Ama bunu nasıl yapıyorlar o zaman?
Oğlum yapan nasıl yapıyor?
Bundan bir kere koymuş zaten Onur.
Abiniz de.
Oo oğlum oğlum öyle değil. Hızlı yapman lazım kanka.
Lan adam yaptı işte.
Slow musun?
Sen yaptın değil mi?
Ben hızlan bitir. Yap. Üç tane yaptım ama beş tane yapmadım.
Tamam hadi oluyor. Tamam. Fark etmiyor sayısı. Mesela burada sekiz tane mi ne vardı zaten. Tamam bu oluyor dedim ama sen denediğin için oluyor. Okey mi? Bu hayat hilemize de tik atıyoruz. Diğer bir hayat hilemiz ise oje ile lastik tokayı kopartma. Hayat hilesine bak.
Çok
Ben alırım bunu cart diye.
nasıl?
Bak şimdi hatta birkaç tane takalım. Bunu da dün mü? Dün değil, evvelsi gün mü ne? Kardeşim şey yaptı. Atmış. Bak sana hayat hilesi buldum diye. Çalışıyor çocuk. Bak şimdi görüyor musun sen beni?
O ne ya? O nasıl bir renk?
Çok güzel bir renk. Bak şimdi patlayacak.
Pat!
Saçıma mı geldi?
Ya.
Patlamadı ki.
Pa- Koptu ya.
Ha koptu.
Peki.
Alnında bir şey var. Alnında.
Çeneninde kaşı bak. Gördün mü?
Oo, gördünüz mü?
Magic.
Sihirli güçlerimle yaptım.
Nasıl yaptın ya?
Allah vergisi.
Ben bunu kullanırım.
Bu hayat hilemize de tık atıyoruz. Diğer bir hayat hilemiz ise ok yönlerini su yardımıyla ters çevirme. Bir tane kağıt alıyorum. Tamam. Bunu şimdi ok yönlerini sağ mı sol mu karar verin.
Sağ.
Bunu siz sol mu sağ mı?
Sağ.
Tamam.
Ya yemin ediyorum düşündüğümü mü yapacaksın?
Ne?
Islatacaksın kağıdı.
Hayır. Düşündüğün değilmiş. Şimdi bu ok yönleri ne tarafa bakıyor? Bu tarafa bakıyor değil mi? Şimdi suyun arkasından bak bakayım ok yönleri değişiyor mu? Buraya bakması lazım.
Biraz daha sol çek.
Abi yapacak bir şey
Şaka yapıyorsun. Oluyordu bu.
yok. Öyle. Hadi ben ne görebilirim?
Bu göremiyordur belki bir de sen bak.
Yok.
Bak şimdi.
Bak kanka.
Gördün mü? Bu tarafa bakıyor.
<laughs> Başaramadık abi.
Aa.
Ne oldu?
Tamam, demek ki başarısızmış, rahat olma.
Ama oluyordu. Bu tarafa çevirsem.
Bak bakayım, yap bakayım ne? Yok, şu an oluyor.
Gerçekten mi?
Yalan. Al.
Tamam, bu hayat hilemize çarpı koyuyoruz. Diğer bir hayat hilemiz ise yumurtayı tuz yardımıyla yüzen yumurta yapma.
Güzel yumurta.
Yüzen.
Ha güzel.
Gezen tavuk.
Tamam ben.
Şimdi yumurtayı buna batırdığımda su. Dök bakayım, üstü kapanıyor mu? Birazcık da bundan koyalım. Tamam, şu an yerin dibine batıyor değil mi?
Yerin dibinde.
Dibinde.
Yani şey, şeyin dibine batıyor.
Bakıyorum.
Tamam. Tuz nerede? Sonra buna tuz döktüğümüzde şey olması gerekiyormuş. Yüzmesi. Yani havaya gelmesi lazım. Ee, yüzmüyor bu yumurta. Yüzmüyor lan. Bu hayat hilesine de çarpı koyuyoruz. Bu da başarısız. Diğer bir hayat hilemiz ise melek balon yapma. Ne güzel yüzüyor lan. <laughs> Şimdi balonumuzu şişirdik. Sonra bir kumaş parçasıyla balonun üstünü biraz elektriklendiriyoruz. Umarım bu patlamaz.
Bu.
Çok korktum.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Sonra bu poşetin alt kısmını kestik. Bunu da bayağı bir elektriklendiriyoruz. Sonra bu şeyin üzerinde şey yapması gerekiyormuş. Balonun üzerinde durması gerekiyormuş. Deniyorum. Duracak ya.
Yemek çok kötü.
Yok, bence aksine yapışıyor. Dur bakayım. İki dakika yardımcı olsan öleceğine.
Neyin peşindesin şu an?
Ya bunu ben izlediğimde bu böyle duruyordu. Melek şeyi gibi.
Şey ya bak bak.
Olmadı. Bu hayat hilemiz başarısız. Ah. Diğer bir hayat hilemiz ise çerçevelerin içine desenli kağıtlar nasıl yapabiliriz? Bunun için bir tane kağıda ihtiyacım var. Bir tane poşet dosyaya ihtiyacım var. Bir de fıs fıs, yani üstünü ıslatabileceğim bir şey.
Üstüne de Ankara Gücü yazalım mı? Ama buna değil, kağıdın üzerine. Şu gold kalemi az kullanayım. Bitmez. Birazcık da mor. Tamam, sonra bunu ıslatıyormuşuz. Tamam, sonra bunu alıp bunun üstüne kapatıyorum. Birazcık böyle yapıyormuşuz. Ya oldu da güzel olmadı. Ama olsun, üstüne bir şey yazalım da odana asmakta falan olsun. Ya desenli kağıt işte. Olmadı, birazcık yapamadım ama. Ya oluyor aslında da ben yapamadım. Bu hayat hilesine de çarpı koyuyoruz. Bu da başarısız. Diğer bir hayat hilemiz ise renkli su yapma. Bunun için...
Renkli suyu bir yapamadın ha.
Hayır, o bonibonla.
Bonibonlarla denedik, ojelerle denedik.
Aa, onu unuttum. Tamam. Hayır, öyle değil. Boya kalemini buna direkt şey yaptığımızda, batırdığımızda rengini vermiyormuş.
Ee,
Tamam bak, verdi mi rengini?
hayır.
Limonla yapınca veriyormuş. Yani vermesi gerek.
Gördün mü?
Bakıyorum. Yanlarına mı acaba?
Na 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 na. Aa.
Bunu yeşil yapsana. Aa, biz yeşil kalem kullandık. Umarım kalem yok olmaz.
Allah'ın dediği olur.
Tamam, bir de bunu turuncu kalemle yapalım.
Aa doğru bak.
Kalemi soktum. Turuncu olmadı. Kalemi limonladım. Bir de oluyormuş yani.
Yine olmadı.
Bu hayat hilemiz de başarısız. Diğer bir hayat hilemiz ise içine koyduğumuz suyun dökülmediği şişeyi nasıl yaparız? Ne o Fatih?
İşkence görüntü.
Buralar yine pislendi. Tamam. Ağzına kadar dolduruyoruz.
Sonradan içiyorsun.
Hemen içiyorsun. Hayır. Sonra bak şimdi üstüne böyle peçete koyuyorsun.
O su dökülürse sen temizleyeceksin biliyorsun değil mi?
Şuna dökülmeyeceğini söyler misin? Girelim mi iddiaya?
Girelim.
Tamam, bir passion'ına giriyorum seninle.
Kanka gir, dök, dökülmeyecek bak biliyorum.
Aşağıdan beşinci katta bugün. Bir de dökülürse sıçtım.
İmkanlarına göre.
Bir passion olacak on lira ya.
Tamam mı?
Gerek yok.
Allah'ım sakın dökülme bak, sakın.
Tamam.
Cepten yiyoruz şu an.
Aynen. Yapalım abi. Döndür lan.
Şimdi.
Ulan bu da bana denk geldi ya.
Hey. Patien'ımı alırım.
<laughs>
Bu hayat hilemiz başarılı. Buna tık atıyoruz. Diğer bir hayat hilemiz ise yamulan çatal yapma. Bir de yamulursa annemin takımı bozulacak. <laughs> Tamam, pili bunun içine atıyormuşum, tamam mı? Ondan sonra yumurtamız nerede? Şurada. Yumurtaya sürtüyormuşum. Yumurta da ne alakaysa. Sonra pili içine atıyormuşuz. Çatal nerede?
Yüzde yüz olmuş.
Şimdi çatal yamulacakmış.
Yamuldu.
Yamulmadı ya. Yamulmadı oğlum, saçmalamayın.
Ya zaten öyle bir şey olabilir mi sence? Yumurtayı pili sürtünce çatal yamulur mu sence?
O zaman niye insanları kandırıyorlar?
Koca çatal ya.
<laughs> Koca çatal.
Koca çatal ya.
Sen sus, peşinimi al. <laughs> Bu hayat hilemiz de başarılı. Aynen. Bak şimdi sen vur.
Yani şöyle.
İşte ben buna vurur. Yumurtayı kıran kaybediyor.
Anladım, tamam.
Tamam. Sen başla.
Ama çok olmuyor.
Ee, sen, bek sen bekliyorsun ama.
Beklemiyorum ki ama yumurtaya vurmamam lazım.
Nasıl bekliyorsun?
Elimi çekiyorum. Oha İrem, bir çekme bir arada. <laughs>
Boşa vurman lazım ki senin öyle bir durumda.
Ne?
Boşa vurman lazım.
Tamam.
Siz bunun özellikle böyle hızlı mı yaptılar?
Evet.
Ben yapamıyorum o zaman.
<laughs> İrem yumurta gitti.
Ama çok yavaş oluyor, olmuyor.
Tamam, boşa vuralım onda da, tamam mı?
Boşa vurun.
Tamam.
Bunu mu?
Hayır hayır.
Çektiğinde boşa vurun.
Çektiğinde durmayalım, yana vuralım.
Tamam.
Tamam.
Ama ben... <laughs> Olmuyor be.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz.
Yapamıyorum.
Boşa vur.
İrem!
Boş.
Hadi.
Yanlış yaptım. Bir kere yenildi ki.
Yo.
Bunu kıran yani şey yapacak. Tamam ya, bir şey olmaz, hadi kır, korkmayalım İrem, kıralım. <laughs>
Oh, başı kafaya doğru böyle.
Kır kır yumurtayı. Uy, çok iğrenç. Ben kazandım yine. Bir sonraki kim rakibim? Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.